İlçemizin en büyük sorunlarından olan Nizip çayımızın kirliliğiyle ilgili yapılan çalışmalar çerçevesinde Gaziantep Büyükşehir Belediye'miz GASKİ Genel Müdürlüğü tarafından şu anda bulunduğumuz alanda yeni bir arıtma tesisi yapılması planlanıyor. 29 Temmuz 2021 tarihinde ihalesi yapılacak olan bu tesisle birlikte ileri biyolojik ve kimyasal arıtma tesisini bu bölgemizde inşa edecekler. 150 milyon bedel üzerinden yapılması planlanan bu arıtma istasyonu ile birlikte hem Nizip çayımızın kirliliği hem de Nizip ilçemizdeki evsel atıkların ve sanayi atıklarının tamamının burada yapılacak olan arıtmayla temizlenmesi sağlanmış olacak ve bundan sonrasına tarımsal sulamaya uygun kriterlerde bir suyun deşarjı gerçekleştirecek. Diğer aşamada da bu suyun temizlenmesi, arıtmanın çalışmasına müteakip Hancağız Barajımızdaki çamurların temizlenmesiyle ilgili Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz bir çalışma yürütecek ve bu çalışmalar tamamlandıktan sonra da Nizip çayımızda balık tutulur hale gelecek. Hancağız Barajımız da yine tertemiz olarak hem bölge çiftçimizin sulamasına, sağlıklı sulamasına imkan sağlayacak hem de oradaki bu pis kokuyu tamamıyla gidermiş olacağız. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi'ye ben teşekkür ediyorum. GASKİ Genel Müdürümüze ve çalışma arkadaşlarına ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ilçem adına, Nizip adına, hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyor. Hemşehrilerime, ilçeme de hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum.